Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle yine on altı kalibre tek kırmanın iğne değişimi ve yay değişimini anlatacağım. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu elimizdeki tüfek e, horozsuz bir tüfek olduğu için bunun dipçik arkasındaki, yani dipçiğin arkasını sökmemize gerek yok. Fakat e, arkasına baktığımda çok fazla küflenme ve paslanma gördüm. Büyük ihtimalle tüfeği karda bir ağaca falan yaslamışlar. O yüzden çıkartıp bakım yapmak istedim. Arkasındaki iki tane vidayı söküp demir plakayı yerinden çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi demir plaka çok fazla paslı. Bunun için pası birazcık çözsün diye parçaları e, izopropil alkolün içerisine koyuyorum. Kabzayı dipçikten ayırmak için öncelikle düz başlı vidayı yerinden söküyoruz. Yay ve gergiyi yerinden çıkarttıktan sonra e, biraz sonra göstereceğim yerdeki pimi yerinden çıkartarak iğne ve yayı yerinden çıkartabiliriz. Fakat alt taraftaki parça iğneyi çıkartmamıza engel oluyor. Onu da çıkartmamız gerekiyor. Onu çıkarttıktan sonra yay ve iğneyi kolaylıkla içinden çekip alabiliriz. Evet, yay çok hasar almış gördüğünüz gibi. İğne tarafında da küçük bir ufalma gözüküyor. Yenisini sipariş edip yenilerini takacağız. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.